Herkese selamlar. Bugün İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için daha uygun, kimler tercih etmeli? Ve bu bölümü tercih ettiğinizde size nasıl bir kariyer imkanı bekliyor olabilir? Biraz bunlar üzerine soru cevap yapacağız. Ama ilk olarak şunu söylemek gerekiyor. Bizim buradaki önceliğimiz size klasik geleneksel yolları anlatmak değil. Yani siz zaten muhtemelen onları pek çok yerde okudunuz, gördünüz vesaire. Bizim buradaki önceliğimiz size biraz daha bilinmeyen daha doğrusu gelecek odaklı konuları anlatmak. Gelecek odaklı fırsatları aktarabilmek. Ve burada ilk olarak size söylemek gerekiyor arkadaşlar. Teknolojinin geldiği dönemde artık meslekler çok daha kısa ömürlü. Yani bugün üniversiteden mezun olduğunuzda ben bu sahip olduğum diplomayla işte hayat boyu bir iş yapabilirim. Bu dönem pek mümkün değil. Ha belki yine yaparsınız. Mesela öğretmenlik. Diplomayı aldığınızda, bir yere atandığınızda hayat boyu o mesleği sürdürebilirsiniz belki bu koşullarda da. Ama sizi muhtemelen önümüzdeki 15-20 yıl içerisinde mutlu etmeyen, tatmin etmeyen ne getir anlamında ne hayat standartı anlamında bir yere doğru evrilecek maalesef. Bu öğretmenlik bitiş anlamına gelmiyor. Gayet fark yaratan, farklı kariyer yollarına sahip öğretmenler de olacak. Ama hangi meslek olursa olsun her meslekte bir şekilde bir üzerine bir yapı inşa etme, üzerine gelişim yapabilme imkanı olması gerekiyor. Ve bence İngiliz Dili ve Edebiyatı bu noktada iyi bir bölüm, avantajlı bir bölüm. Çünkü bu bölümde öğrendiklerinizi, size sağlanan altyapıyı, o zemini üzerine pek çok yapı inşa ederek farklı boyutları taşıyabilirsiniz. Ama buradaki motivasyon önemli işte. Yani bu bölümü terk eden arkadaşların fark yaratmak için öncelikle kendilerini bu bölümle eşleştirmeleri gerekiyor. Yani ben işte şu şu yanlarımı seviyorum. Bu iyi bir yapıya sahibim. İşte fark yaratan yönlerim bunlar olumsuz yanlarım ve bunlar bu bölüme şişiyor deyip bilinçli bir tercih yapmak gerekiyor. Yoksa sadece puana dayalı, sadece sıralamaya dayalı bir tercih ilerleyen yıllarda sizi mutsuz edecektir, pişman edecektir. Belki gerçekten bu bölüme aitsiniz bu arada. Farkında olmadan yaptığınız zaman tercihi öyle varsayıyorum. Gerçekten bu bölüme ait bile olsanız ilerleyen yıllarda işte ben puanım buraya yettiği için tercih ettim yoksa işte benim puanım daha iyi yoksa olsa tercümanlık seçerim deyip hayıflandığınızda maalesef mutluluk uzun vadede çok mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla mutlaka bu süreç boyunca üzerine düşünün arkadaşlar bu konuyu. İster tercih döneminde izleyin bu videoyu, ister daha öncesinde ya da sonrasında mutlaka elinizdeki zamanı bu konu üzerine kafa yormaya harcayın. Eğer gerçekten yetkinliğiniz buraya uygun değilse gerekirse bir sene daha bekleyin. Sorun değil. Mezuna kalın mesela. Eğer önceliğiniz örneğin müteahhit tercümanlıksa, bütün hedef, hedefiniz hedefiniz, hedefiniz oysa kalabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama mezuna kalırken de bilinçli kalmak gerekiyor. Yani sadece elimdeki puan beni mutlu etmedi diye değil. Benim yetkinliğim, yeteneğim şu bölüme uygun düşüncesiyle. Bunu yaptığınızda o bir sene sizin için bir sıkıntı yaratmayacak. Mezuna kalma dönemi. Ama diğer türlü çok büyük bir mental yıpranmayla karşı karşıya olabilirsiniz. Bu da ayrı bir risk. Mezuna kalmakla. Bölüme geri dönelim. Bu bölüm arkadaşlar eğer diyorsanız ki ben işte entelektüel yapım var işte bu özelliğim bu işte yanlarım bu bölüme uyuyor. Hiç sıkıntı yok. Bence tek tercih bile yapabilirsiniz. Buradaki önemli olan şey işte nokta e yetenekler ve beklentiler. Peki neden bu üniversite? Burada da karşımıza aslında iki tane gerekçe çıkıyor ağırlıklı olarak. Birincisi halihazırda başka bir şehirde yaşayıp puanı buraya yettiği için arkadaşlar tercih edebilirler. İkincisi de puanları biraz daha yüksek olsa da o şehirde kalmak için işte ailesiyle vesaire yaşıyordur belki. Bunları e, bu kabuğun için çıkmamak için bunun için de tercih edebilirler. Arkadaşlarımız bence ikisi için iyi bir üniversite ve iyi bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bence sizi mutlu edecektir. Bu başarı sıralaması ölçeğinde iyi bir tercih olacağını düşünüyorum açıkçası. Bu üniversite ve bölüm ikilisinin. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence en büyük artısı arkadaşlar akademik kadrosu ve ders programındaki içerik. Yani gerek bu akademik kadro olsun, gerek içerik olsun sizi besleyecek, ve gereken zemini sağlayacaktır. Eksi olarak benim bildiğim bariz bir eksisi yok. Sizlerin gördüğü, duyduğu varsa, bildiği varsa bizleri yorum hak edebilirsiniz elbette. Bu şekilde diğer arkadaşlarda da bir bilgi vermiş oluruz. Ama burada şunu söylemek gerekiyor arkadaşlar bir dipnot olarak. Burada üniversitenin rolü artık %50 maksimum 55 seviyesinde. İşin %40-45'i sizde bitiyor. Mesela şu an biz bu kayda başladığı aşağı yukarı 15-20 dakika oldu ve bu 15-20 dakika içinde her konuda İngiliz dili ve edebiyatı ile ilgili her alt alanda terabaytlarca veri üretildi. Sadece dijital dünyada. Dolayısıyla böyle bir dönemde sizin elde ettiğiniz bir yetkinliği hayat boyu sürdürmeniz mümkün değil. Bırakın hayat boyunu bu dönemde öğrendiğiniz bir şeyi, düz döneminde aldığınız bir bilgiyi bahar döneminde belki damada hale gelecek. Böyle bir hızdan bahsediyoruz. Dolayısıyla üniversitenin verdiği bilgilerin sizi eşit tutması hayat boyunca mümkün değil. Şunu diyeceksiniz o zaman, abi öyleyse biz niye okuyoruz? Hani madem öyle bir durum var. Abi üniversite okumanın zaten şu anda uzmanlaşma anlamında büyük bir artısı yok. Ama iki tane başka artısı var. Birincisi sosyallik. Sen üniversitede bambaşka dünya tanıyorsun. üniversite önce böyle değildi. Yani lisede, ortaokulda, ilkokulda hep kendi mahallendeki, kendi semtindeki, ilçendeki insanlarla bir aradaydın. Belki senden biraz daha zengindiler, biraz daha fakirdiler ama aşağı yukarı aynı bakış açısına sahip Aynı dünya görüşüne sahip insanlardan oluşuyordunuz aşağı yukarı. Belki bir iki tane sizden farklı insanlar vardı. Ama üniversite böyle değil. Üniversitede herkes farklı bir dünya, herkes farklı bir coğrafya. Dolayısıyla böyle bir dünya girmek senin için hayata hazırlığın bir ilk aşaması olacak. Bunun haricinde bir diğer kritik nokta ise üniversite sana bölümle ilgili zemini sağlayacak. Yani o giriş seviyesini alacaksın. Onun üzerine bir şeyler inşa etmek sana kalmış. Seni fark yaratan bir hale getirmek üniversitenin elinde değil. Üniversite sana İngiliz Dili ve Devleti mezunu biri olarak biri olduğunda ortalama bir bilgi birikim verecek. Bu da önemli. Çünkü bunu kendin öğrenmeye çalışırsan internetten ya da şuradan olan kitaplardan vesaire o bilgiyi özümsemen daha zor. Ama 4 seneye bunu yayıp gereken bilgiyi işte azar azar aldığında bir yandan kendini geliştireceksin. Evet ama bir yandan da daha özümseyerek isterleştirerek bir şeyleri öğrenmiş olacaksın. Bence buna da şu anda ihtiyaç var. Ama burada şu önemli. Bütün motivasyonun üniversite olmamalı. Şöyle düşün. Kendi yatırımcı olarak hayal böyle hayalet. elinde Eline de zaman gibi bir yatırım aracı var. Bizim buradaki derdimiz üniversite bir yatırım yapacağız. Zaman yatırımı. Ama bütün yatırımı oraya yaparsak getirisi çok düşük kalır. Ya şunu yapabilirsin mesela. Dersin ki ben üniversite hayatım boyunca sadece ders çalışacağım, başka hiçbir şey yapmayacağım ve dört ortalama yapacağım. Evet bu da bir yatırım tercihi. Ama getirisi işte sana uzun vadede ne kadar fazla olacak? Ara sıra biraz riskli şeyler de gerekiyor. Zaman yatırımı anlamında. Neler bunlar? Birazdan bunlara değineceğiz. Peki ben bu bölümü bitirdim. İngiliz Dili ve Devleti bölümünü. Hangi iş imkanlarını elde edebilirim? Burada zaten geleneksel yolları anlattık ilk maddede biraz. Çok kısaca değindik. Zaten biliyorsunuz onları. Bunların haricinde arkadaşlar bence en kritik yol dijital dünya. Mutlaka buradan ya direkt satış ya pazarlama bir yapı bir falan inşa etmemiz gerekiyor. Neden bahsediyorum? Mesela YouTube. Bugün YouTube sayesinde dünyanın dört bir yanına ulaşma imkanına sahipsiniz. Ürettiğiniz herhangi bir içeriği İngilizce, İspanyolca, Portekizce alt yazı ile birleştirerek Brezilya'ya, işte Arjantin'e, Kuzey Afrika'ya, Amerika'ya her yere ulaştırabiliyorsunuz. Bunu mutlaka kullanmak gerekiyor. Nasıl kullanacağım? Hani İngiliz dili ve okuyorum. Sonuçta burada akademik bir şey gitmiyor YouTube'da. Eğlence istiyor bu dünya. Ben ne yapabilirim? Basit bir örnek. Az önceki maddeler ne dedik? Konuşmaya başladı. 15 dakika oldu. Ve her konuyla ilgili terabaytlarca veri üretildi. Şunu yaparsın. Şimdi bu güncellemelerin her birini takip eden bir insan yok. Sen de olabildiğince takip edip her hafta bir e bülten yaparsın. Ki şu anda e bülten Amerika'nın en çok revaçta, en revaçta, en popüler site asıllarından bir tanesi. Site yani yan gelir, ek gelir. Şunu yaparsın, bu gelişmeleri takip edip her hafta 5-6 maddelik bir pdf hazırlarsın. Haftalık gelişmeler gibi, İngiliz dili ve devleti ile ilgili konularda. Bunları 3 tanesini anlatırsın. Şu an benim yaptığım gibi sunum üzerinden anlatırsın. Şu 3 tane madde eklersin başlarına, açıklarsın vesaire 8-10 dakika. Sonra dersin ki kalanını merak eden arkadaşlarımız, işte takipçilerimiz buradaki linkten satın alabilirler. Bültenin tamamını. Ha bunu yapmaya başladın. Bir günde yanıt alamazsın. Yani iki günde, üç günde, bir ayda, iki ayda olmaz bunlar. Muhtemelen bir sene boyunca, iki sene boyunca, hatta üç sene boyunca havaya içilik yapacaksın. Kimse izlemeyecek. Belki bir izlenme, iki izlenme. En fazla on izlenme alacaksın. Ama sonra bir şey olacak. Ne olacağını bilmiyorum. O andan itibaren artık dünyanın her tarafındaki o insanlar seni takip etmeye başlayacaklar. Ondan sonra o e bir satacaksın, para kazanacaksın döviz bazlı olarak. Bunun haricinde videolarına izlenme gelecek dolar bazlı Amerika'dan vesaire. Ve böyle bir site elde edeceksin. Ha bu saytası asıl olmaktan ileri gidip ana geri kaynağın da olabilir bu arada. 5 sene sonra bakmışsın, bayağı burada para kazanıyorsun ve başka bir şey yapmadan buraya içerik üretiyorsun mesela gibi. Bunu söylediğimde karşıma iki tane karşı argüman çıkabiliyor üniversitelerde. Hocam iyi de hani benim İngilizcem şu aşamada o kadar iyi değil. İçeri anlatacağım vesaire gibi hani buraya yatkın değilim. Ve veya benim içeriklerimi niye izlesinler? Şimdi arkadaşlar şu anda İngilizceniz o kadar iyi olmayabilir. Yani kendinize o kadar güvenmiyor olabilirsiniz. Ama sorun değil. Gereken noktalarda altyazı eklersiniz. Translekten vesaire. Hepsi için söylüyorum bunu. İngilizce için sadece. İspanyolca için de, Portekizce için de i̇lk başta biraz daha kör topal çıkar içerik ortaya. İşte böyle yalan yanlış belki bazı kısımları eksik çıkar vesaire. Sorun değil. İlk başta amacımız bir yola girebilmek. Sana yola gir, bir yolda bir şeyler inşa et, yapı inşa et. Zamanla toparlarsın zaten. Okuldaki birikiminle birlikte yabancı dilin daha böyle kusursuz hale gelir. Bunun akabinde eğer baktığın bir şeyler oluşuyor, bir para kazanıyorsun ya da bir umut vaat ediyor site. O zaman bir ajansla anlaşıyorsun. Şu üniversitedeki diğer bilimlerden arkadaşlarınla anlaşıyorsun. Baktım mesela birisi İspanyol dil ve edebiyatı okuyor. Dersin ki gel bakalım bir proje yapalım beraber. Baktım biri Arapça öğretmenliği Arap okuyor. Dersin ki ya gel bana bir konuda bir erat, bir, bir şey inşa edelim. Bir video yapalım beraber. Yani eğer gerçekten ortaya bir şey çıkıyorsa sonuç anlamda pek çok bölümden insan sana destek çıkacaktır üniversite içinde. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yeter ki oraya çıkmaya başla bir. Bunun akabinde niye beni izlesinler? Arkadaşlar izlerler. Çünkü global ekonominin zaten amacı bu. Sen bir şey üret. Bunu iyi bir şekilde pazarla, insanlara sun. Güzel bir sunumla birlikte. Bunu dünyanın her tarafındaki insan alıcısı olsun. Zaten bugünkü global ekonominin amacı bu. Ha ne var? Kolay bir şey değil. Yani çünkü YouTube'da bir sürü içerik var. Ve bu bir sürü içerik içerisinde sen geliyorsun ve diyorsun ki ben bir dükkan açtım. Hadi benim dükkanımı ziyaret edin. Yani fark eder, siz kabul edersiniz ki kolay bir şey değil bu. Ama bu işe kafa yorduğunuzda, emek verdiğinizde belli bir süre sonra YouTube diye ki ya bu kişi gerçekten bana düzenli içerik üretiyor. Bana sahip çıkıyor, beni destekliyor. Hadi ben de bu kişiyi destekleyeyim deyip belli anahtar kelimelerde seni ön plana çıkartmaya başlayacak. Dolayısıyla önceliğimiz bu konuyu gündeme almak ve bu konu üzerine bir yapı inşa etmek. Yani sonuçta üniversite okuyorsun 3 yıl boyunca, 4 yıl boyunca ve ne yapacağım belli mi mesela? Hayır değil. Yani lisans okuduğun zaman o 4 sene sonunda geleceğin nokta işinden bilebiliyor musun? Bilemiyorsun. Pek çok şey olabilir. Burada da böyle. Belki bir 4 içinde işte bir takım yayın evleri göreceksiniz videolarını ve diyecek ki ya işte bize bu konularda danışmanlık var. Ya da işte başka kurumlar göreceksiniz diyecek ki bize gel bu konularda işte yardımcı ol. Dolayısıyla bunları bilmemiz şu anda mümkün değil. Yani siz de yola çıkarken şey düşünmeyin çok fazla. İşte buraya gelirse kanal böyle olur işte. Bu abone olursak bunları yaparım. Gerek yok abi ilk başta. Sen yola çık, yolda bir şeyler yap, bir şeyler inşa et gelişine göre tekrar zaman içinde kendi içinde konuşuyorsun, arkadaşlarına konuşuyorsun, eş dostuna fikir alışveriş yaparsın. Bunlar yapılır. Yeter ki yola çıkıp bir şeyler inşa etmeye başla. Staj olarakları neler? Bunu aslında bilerek ekledim çünkü benim buradaki önceliğim arkadaşlar size zorunlu stajları değil, daha çok gönüllü stajları, gönüllü çalışmaları biraz teşvik etmek. Şunu kastediyorum burada. Üniversite başladığından itibaren arkadaşlar, STK'lar, sivil toplum kuruluşları, sosyal gelişimcilik çalışmaları, dijital pazarlama, işte influencer marketing bütün buralarda görev almaya çalışın. Çünkü bu sayede yeni dünyanın dinamiklerini çok daha iyi görebileceksiniz. Günümüz dünyasında gerek dünyada gerek Türkiye'de pek çok kurumsal yapı artık sosyal sorumluluğa ciddi kanak ayırıyor. Niye böyle? Çünkü sistem bunu istiyor. Diyor ki iyilik hareketlerini başlat. iyilik dünyasının bir parçası ol. Artık şirketlerin böyle bir misyonu var. Bunun akabinde mesela dijital pazarlama tarafları aynı şekilde. Az önce söyledik? işte YouTube'da fark yaratabilirsiniz. Evet ama bunun için öncelikle bu işi yapmış, başarmış ya da başarılı olmuş insanları görmemiz gerekiyor. Acaba neleri doğru yaptılar? Neleri yanlış yaptılar? Neleri daha iyi yapabilirlerdi? Bütün bunları gözlemleyerek aslında onlardan başarıya ulaşma hızımızı daha da artırabiliriz. Ha şu değil tabii ki. Önceliğimiz bir an önce başarılı olmak değil. Bunu sindirerek, özümseyerek Aşamalardan geçerek yapacağız başarıyı. Böyle bir yol inşa edeceğiz. Ama mümkün olduğunca başkalarından da öğrenmek lazım. Ha, yeri geldiğinde kendin de hata yapacaksın. Hata yapacaksın, öğreneceksin vesaire. Ama kendi hatalarından öğrenmek bir, iyi bir şeydir, bir erdemdir. Ama başkalarının hatalarından öğrenmek, başkalarının hatalarından ders çıkarmak çok daha büyük bir aslında yüce bir şeydir arkadaşlar yani kusallaştırmayayım da hani güzel bir şeydir diyeyim özetiyle. Başarıya giden yolu kısaltır. Bu önemli bir şey. Peki bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Son sorumuz da bu olsun. Yani ben bu bölümü bitirdim hocam. Ne kazanacağım? Şimdi arkadaşlar bu bence ikiye ayrılıyor. Eğer ilk kısımda yer alıp yalan bir arkadaşsanız, yer alan bir mezunsanız üniversite hayatınızı geçirmişsinizdir dolu bir şekilde. Şey, STK'ya girmişsinizdir, içerik yapıyorsunuzdur vesaire. Bu da size zaten son seneye gelmeden pek çok yerden iş imkanını sağlayacaktır. Bu sayede mezun olmadan önce henüz öğrenciyken asgari ücret seviyesinin maaşla işe başlayacaksınızdır. Bakın bunun akabinde bunun sonrasında mezun olduktan sonra o çalıştığınız yerden yine teklif gelir ve asgari ücretin bir buçukla iki katı arası maaşla iş arasına girebilirsiniz. Ha diyeceksiniz ki hocam bu herkes için geçerli bir şey mi? Yani bölüm mezunları için genellikle böyle bir şey mi oluyor? Hayır. Maalesef bölüm mezunları genellikle böyle olmuyor. Çünkü genellikle bizde her bölüm için söylüyorum bunu. Sadece İngiliz dili ve edebiyatı değil. Maalesef bütün bölümlerde kariyer planlama, kariyer mühendisliği biraz daha geri planda kaldığı için bu süreçler mezuniyetten sonra yakalıyor. Ve bu durumda da ne oluyor? Siz mezun olduktan sonra asgari işe başlayıp bir yandan da ben nereye aydım, ne iş yapmalıyım vesaire bunları düşünüyorsunuz akabinde. Bu da şöyle bir sorun yaratıyor. Zaten o birinci kategorik arkadaşa göre daha düşük bir maaş işaretine giriyorsunuz. 50 elli, yüzde altmış. Daha büyük bir sıkıntı ise arkadaşlar bu süreç boyunca birkaç yıl boyunca sürekli düşünüyorsunuz ben nereye aydım? Şimdi bu soruyu 19 20 yaşlarda düşünmek çok büyük bir sıkıntı değil. Çünkü sorumluluğunuz o kadar fazla yok. Yani inşallah yoktur sorumluluğunuz. Bunun akabinde zihniniz daha berrak, hayatınız biraz daha hata yapmaya, düşmeye, kalkmaya meyilli. Ama 23, 24, 25'ten sonra bunları düşünmek, sabah çalışırken bir yandan akşam düşünmek mental tarafta sizi çok yıpratacaktır. Bu süreci yönetmek çok kolay bir şey değil. Özellikle 20 yıldan sonra. Benim anlatacaklarım genel olarak bir şekilde. Bunların haricinde eski geçtiğim, merak ettiğiniz bir şeyler varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. E, her zaman. Eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız bu video size bir kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.